Merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Sizler birlikte bugün yeni bir oyun tanıtacağım size. Bu oyunun adı zeka oyunu. Bu oyunu size tarif edeceğim. Ve oyunda iki taraflı kağıdımız var arkadaşlar. Bir tarafta rakamlar var, bir tarafta da şekiller var arkadaşlar. Öyle bir yerleştireceksiniz ki sadece bir tek boş kalacak. Hadi başlayalım isterseniz.
Hı.
Evet arkadaşlar, yaptım. Hemen, hatta hızlı yaptım. Bir daha yapalım mı arkadaşlar? Bir daha yapmamı istiyorsanız yapalım. Ya, o zaman bir daha yapalım. Hızlı yapacağım bu sefer. Evet arkadaşlar, bu sefer Besi seçtim. Besik boşta kaldı.
Tamam. Şimdi vedalaşıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Sizden kaç like beklemiyorum. Yeter ki like atın arkadaşlar. Ne kadar çok like gelirse o kadar çok video gelir. Devamı gelir yani. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.